Nasılsın müstakbel babacığım? Ne garip. Boğazımıza kadar sır olduk. Dertleşecek kimse kalmadı. Şimdi sen zannediyorsun ki benim durumum iyi. Değil mi? Ne ihtiyacım olsun dertleşmeye. Ama öyle olmuyor işte. İnsan arıyor biliyor musun? Dertleşmek istiyor. Zaten kim kaldı ki? Sen, ben, Meryem. Başka kimse yok. Şikayet etmek gibi olmasın da Meryem son zamanlarda biraz huysuz. Eskisi gibi değil. Kala kala da sen kaldın elime. Keşke hep böyle sessizce durup dinleseydin beni. Ne güzel olurdu. İyileşme emareleri varmış. Çok sevindim. Sevgilimi 8 yıla mahkum etmişim de bilmem ne. Ben nasıl uğraşayım o adamlarla? Kendi zor kurtardım. Sonuçta kız çıktı mı? Çıktı. Ha Turan sayesinde, ha benim sayemde. Dediğim oldu mu? Oldu. Ben bu oyunları oynamasaydım şimdi neredeydim? Hapishanede. Meryem ne yapıyordu? Yolumu gözlüyordu. Her gece ağlıyordu. İşte bu yüzden konuşmayacaksın. Meryem için. İyi kız. Güzel de. Hatta çok güzel. Ama hepimiz başka insanlar olduk işte. Onu ömür boyu hayatımda tutmak gibi bir niyetim yok. İşi olur. Evi olur. Sen sessiz kalırsan, kalman için de elimden geleni yapacağım. Ha, durumun düzelir de konuşacak hale gelirsen, bildiklerini anlatmaya kalkarsan, Meryem şimdi sen iyi ol diye dua ediyor ya, o zaman ardından dua etmek zorunda kalır.
Doktor bey kusura bakmayın kilit için babamın üstünü değiştiriyordum da.
Meryem Hanım yok mu?
Meryem Hanım birazdan gelirler. Siz bana bilgi verebilirsiniz. Galiba dün babam elini oynatmış.
Arif Bey'in son tetkiklerini iyileşme emareleri gördük.
Yani umut var. Ne kadar sürer tam olarak iyileşmesi?
Bilemeyiz ama sadece hareket değil, konuşma merkezinde de iyi gözlemlerimiz var. Bu işlevlerini tekrar kazanabilir. Ama iyi bir bakımla.
Nasıl yani?
Biz burada elimizden geleni yapıyoruz. Arif Bey ona özel bakım sağlayacak bir klinikte olsa çok daha başka olur sonuçlar.
Haldun Hoca'nınki gibi mi mesela?
Haldun Kozancı.
Evet, gelmeden önce biraz araştırma yapmıştım. Galiba en iyi yer orasıymış.
Hepimizin hocası. Çok değerli bir insan. Çok az hasta ile ilgileniyor ama ricada bulunabilirim kliniğe kabul için.
Bulunalım o halde.
Yalnız dediğim gibi Haldun Hoca çok az hasta kabul ediyor. Maliyetli olacaktır tedavisi. Ailesi bunun altından kalkabilecek mi?
Kendisiyle bir an önce konuşmanızı rica ediyorum. Masrafları ben karşılarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.